Kavgacı Dostlar. Bu olay öyle öteki masallarımızdaki gibi çok zaman önce değil. Dün ya da önceki gün gerçekleşti, biliyor musunuz? Aynı evde yaşayan kavgacı köpek Karabaş, nazlı kedi Pamuk ve şarkısı hiç kesilmeyen geveze kanarya Boncuk çok iyi arkadaşlarmış. Sahiplerinin önlerine koyduğu yemekleri hep beraber yerler ve çok iyi geçinirlermiş. Bir gün evin sahibi koca bir ayna getirmiş ve aynayı koridorda yere bırakıp odaya geçmiş. Karabaş havlayarak bu yeni gelen nesnenin ne olduğunu keşfetmeye çalışırken birden karşısında bir köpek görmüş. "Hey sen aptal köpek, ne diye dişlerini gösterip havlıyorsun? Defol buradan, burası bizim evimiz," diyerek büyük haberi ulaştırmak üzere arkadaşlarının yanına koşmuş. "Evimize girmek isteyen yabancı bir köpek var," diye seslenmiş onlara. Pamuk aynaya yaklaşmış. "Ama ben burada sadece tüyleri çok güzel bir kedi görüyorum. Çok nazik bir kediye de benziyor. Ah canım, ne kadar da zarif. Ay, ben bununla arkadaş olmak istiyorum," demiş. Sonra Boncuk yaklaşmış aynaya. "Ne köpeği, ne kedisi. Burada sadece çok hoş bir kanarya var," demiş. Kediydi, köpekti, kanaryaydı derken üç dost müthiş bir kavgaya tutuşmuşlar. Alt alta üst üste süren kavgadan yorgun düşüp tekrar aynaya ama bu kez birlikte baktıklarında gerçeği görmüşler. Aynada kendilerine doğru bakan bir köpek, bir kedi, bir de kanarya varmış. Bir hiç uğruna kavga ettikleri için de çok utanmışlar. O günden sonra hiç kavga etmemişler.